Merhaba arkadaşlar.
Nereden biliyorsun Türkan
Türkan Renkli Hayatı'na hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? <laughs> Oğlumla şeye geldik, sınava geldik.
Mesleki yeterlilik belgesi için.
Evet, mesleki yeterlilik belgesi için. Şimdi sabah erken geldik.
Yeterli olduk mu olamadık mı belli değil.
Şimdi yemek yemeye geldik arkadaşlar. Oğlum
Tam şey oldun ha.
beni manken olarak getirdi oğlum.
Kayserili fabrikatörler.
Bu da arkadaşı hem erkek tıraş yaptı hem bayan saçı yaptı.
Olan. El sallar mısın?
Merhaba.
O da manken.
Utandı kız.
<laughs>
<laughs>
Oğlum da usta. Yani yapan kişi.
Olamaz yani.
Saçımızı yapan, sakalını arkadaşının saçını sakalını kesti. Benim saçımı yaptı. Burası neresi? Gazi Paşa.
Toros Caddesi.
Toros Caddesi. Burası Toros Caddesi arkadaşlarım.
Özel soslu tavuk yemeye geldik. Ekmek yemeye geldik.
O mu meşhur buranın? Tavuğu mu meşhur?
Çok güzel buranın soslu kızartmalı tavuğu.
Ha, iyi, güzel. Merhaba arkadaşlarım. Şimdi evimize geldik. Bilardo'ya gidemedik. İşimiz çıktı, geri döndük eve. Şimdi evimize geldik. Evi toparlayacağım. Gene iş beni bekliyor. Her yer her yerde dağılmış. Mecburen. Bize gezmek yasak arkadaşlarım. Gezmedik de. Sınava gittik çocuğum oğlumla.
Kartal gel buraya.
Sınavdan geldik. Geç kaldık bayağı. Uzun sürdü sınav. İki sınavdı arkadaşlarım. Şimdilik bu kadar. Evimize geldik şimdi.
Ne?
Hı?
Ablam nereye gidiyor?
Ablan köye gidiyor oğlum.
Ben de gelmek istiyorum.
Sen de mi gelmek istiyorsun? Özleyecek mi ablanı?
Evet.
Ama onu babaannesi amcası çağırıyor. Amcasının yanına gidiyor.
Ya ben de gelmek istiyorum.
Üzülmeyecek mi? Ben gidince.
Üzülecek tabii. Ondan istiyor senden gelmesi.
Üzülecek mi?
Bir daha gelmeyeceğim ama.
Hı. Gel diyorum manyak.
Hayır, öyle denir mi ablaya? Arkadaşlar, kızım köye gidiyor. Birazdan amcası gelip götürecek. 15 tatil ya. Gezmeye gidiyor. 15 tatili köyde geçirecekmiş. Amcası da özlemiş bunu. Bunlar da diğer çocuklarım, minik kuşlarım.
Sana zıbın vereceğim.
Dede, ablam bana ben de bana.
<laughs> Düzgün.
Bak.
Kayıttalar da zıbınını metal alacağım.
İnadına yapıyorum.
He he he.
Hadi.
Gittin mi?
Yok, şey yapmayacağım, dur.
Dur bakalım, otoparkı da çekin diyor.